Ellerimiz ensemizde. Burada nefes alıp kalktım. Ayaklarımı birleştirdim. Yavaşça geliyorum. Bir tık kalçayı yukarı kaldırıyorum. Karın sıkı. Hareketi yavaş yapıyorum. Devam ediyoruz. Bırakmıyoruz. Boynu ağrıyanlar başlarını yere koyabilirler. Dinlendirip tekrardan pozisyon alabilirler. Ellerim metin üzerinde. Ayaklarımı uzattım. İçe doğru paralel daireler yapacağım. Karnımı sıkıyorum. Bacaklarım sıkı. Alt karın devrede. Bacak kasları da devrede. Çok güzel çalışıyor. Karnımızı sıkıyoruz. Diğer ayağımı da göstereceğim. Soldan içe çeviriyorum. Yere uzanıyoruz. Ellerim ensemde. Sağ ayağım sol ayağımın üzerinde. Sol ayağımı kaldırdım. Burada nefes alıp kalktım. Sol ayağımı kalçadan kaldırıyorum. Bir, iki, üç, dört. Karın sıkı. Tam tersi bacak yapıyorum. Sağ, solu sağa koydum. Gel. Abdominal kaslar devrede.
Harika. Evet, masa pozisyonundayım. Karnım içeride. İki elim omuzumun hizasında. Dizlerim aynı şekilde, kalça kemiğimle aynı hizada. Burada parmaklarımı yere kökledim ve kalktım. Açıp kapatacağım bacağımı. Hep bacaklarım yere paralel. Dizlerim yere paralel. Karnım sıkı. Devam. Dizleri koyduk ve esnedik.